Müge Anlı Mehmet Çetin olayı çözüldü. Müge Anlı'da günlerdir işlenen Mehmet Çetin olayında itiraflar geldi. Müge Anlı'da Derya'nın kocasının arkadaşıyla yatakta mı yakalandı? O yüzden Mehmet Çetin öldürüldüğü düşünülüyordu. Herkesi şok eden itiraf günler sonra ortaya çıktı. Müge Anlı'da aranan Mehmet Çetin'in kaybında gerçekler bir bir ortaya çıktı. Karısı ve sevgilisi bir oldu, genç adamı katletti. Ne gelirse aile içinden gelir deniliyordu. Öyle de oldu. Derya ile Bayram bir oldu. Mehmet'e yapılanlar izleyicileri şok etti. Balık baştan kokar dedikleri bu olsa gerekti. 10 yıl önce Isparta'da ansızın ortadan kaybolan Mehmet Çetin'in kaybı aranıyordu. Oğullarının kalan yaşamını bir kadın olarak geçireceğine inanan aile Mehmet'in kaybını yıllar boyunca aramamıştı. Derya ile Bayram'ın ekmeğine resmen yağ süren Çetin'in ailesi akılları başlarına gelmesi için aradan tam 10 yıl geçmişti. Acı gerçek ile yıllar sonra karşılaşan aile artık gerçekle yüzleşmek için Müge Anlı'nın yolunu tuttu. Usta sunucudan yardım isteyen Çetin ailesi oğlunun aslında kadın olmadığını ve öldürüldüğünü düşünüyordu. Bu yüzden gerçeklerin bir an önce ortaya çıkması ve çocuğun katili bulunması için ünlü sunucu Müge Anlı'dan yardım isteyen Çetin ailesi haftalar sonra acı gerçekle karşılaştı. Resmen sofralarına gelen gelin değil düşman koymuşlardı. Müge Anlı Mehmet Çetin'in kaybı için gelen anne ve babasına direkt olarak oğullarının aslında yaşamadığını ve maalesef sizi yıllardır öyle böyle kandırdıklarına inandıklarını söylemişti. Hatta usta sunucu Mehmet hiç aramadı bile. Onun öldüğüne emindi. Hem de kalleşçe arkadaşı tarafından başarılı gazeteci aslında Bayram ve Derya'dan şüphe ediyordu. Mehmet'in katili kesin olarak Bayram ve Derya'nın olduğu neredeyse emindi. Sadece itiraf etmelerini bekliyordu. Haftalardır uğraştı ve sonunda amacına ulaşan Müge Anlı izleyicilerin takdirini bir kez daha kazandı. Program sonrası gelen iddialara göre Derya ile Bayram'ın Mehmet Çetin'i öldürdükleri kanıtlandı ve Isparta'da bulunan ormanlık bir yerde gömüldüğü haberi geldi. Çok geçmeden gösterilen yerde kazı çalışmaları başlatıldı. Maalesef bahsedilen yerde kemik parçaları bulundu. O kemik parçalarının kesin olarak Mehmet Çetin'e ait olup olmadığı adli tıptan gelecek sonuç ile belli olacak. Hatta Derya ve Bayram'ın gizlice dini nikah kıydığı da iddia edilmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.